Arkadaşlar merhabalar. URS Danışmanlık YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Bekir'le beraberiz. Bekir'cim hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Arkadaşlar az önce de bir story paylaştık. Aranızda görenler olmuştur. Bekir 50.000 dolar ciroyu geçtiği için bizlere bir pasta getirdi. Önümüzde de pastalar var. O şekilde samimi bir video çekmek istedik. Şimdi Bekir'e bazı sorular soracağız. Ne kadar sürede bu ciroyu geçti? Hangi iş modeliyle ilerledi? Planları nedir? Hedefleri nedir? Sırayla bazı hepinizin merak ettiği soruları da Bekir'e sormuş olacağız arkadaşlar. Bekir'cim hangi iş modeliyle çalışıyoruz?
Hocam retail iş modeliyle çalışıyorum. Kısa bir süre online arbitrajla yaptım ama şu an ağırlıklı olarak retail arbitraj yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyorum.
Hı hı. Ne kadar sürede, yani danışmanlık aldıktan ne kadar süre içerisinde 50.000 dolar ciroyu geçtik Bekir'cim?
Ocak ayında başladık satışlara hocam. 10 ay gibi bir süre ama bu 10 ayın 2 ayı biraz benim yoğunluğumdan dolayı çok fazla ilgilenemediğimden dolayı dolu dolu 7-8 ay diyebilirim.
Tamam. 7-8 ayda 50.000 dolar ciroyu geçtik.
Evet hocam.
Birçok arkadaşımız bu videoyu izlerken <clears throat> merak ettiği konular var. Bekir'in kendi ticari kariyerinden dolayı satın alma kabiliyeti yüksek bir arkadaşımız. Hatta çok iddialı olduğu bir cümle var. Birçok markayı benden daha ucuza alamazlar diyorsun.
Hala aynı şeyi söylüyorum hocam.
Çok güzel.
<laughs>
Biz de alamıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Hangi işle meşgul olduğunu söylemek zorunda değilsin Bekir'cim. Ancak hani ürünleri nasıl tedarik ediyorsun? Şu an retail arbitraj yapıyorsun.
Evet.
Aylık gönderim oranımız nedir? Karlılığımız nedir gibi bazı bilgiler verelim.
Verelim hocam. Burada şöyle söyleyelim. Bizim süpermarketimiz var.
Hı hı.
Söyleyeyim. Ve bu konuda tedarik anlamında güçlü olduğumuzu düşünüyorum.
Hı hı.
İşin toptancılarıyla, tedarikçileriyle gayet iyi bir iletişimimiz var ve buradan ben ürünlerimi tedarik ediyorum.
Hı hı.
Zincirli marketlerden olsun, tedarikçilerden olsun, toptancılardan olsun bu şekilde işlerimizi devam ettiriyorum. Kâr marjı olarak hocam %30'un altına hiçbir ürün satmıyorum.
Tamam.
%30'dan başlıyor, %150'lere kadar çıkıyor bu oran. Yalnız ben kâr marjımı %25 olarak diyorum. Çünkü buradaki %10'luk, 15'lik oranı işte biliyorsunuz Amazon depolarında ürünlerimiz kayboluyor, kırılıyor.
İade.
Buraya gitti diye düşünüyorum. Değil mi? %25'e göre fokuslamış durumdayım.
Hı.
Bu şekilde düşünüyorum. Hesabımı buna göre yapıyorum.
Ayda ne kadar ürün gönderim yapıyoruz Bekir'cim? Arkadaşlarım merak ettiği sorulardan birisi bu. Ya da sabit markaları mı satıyoruz? Ürün araştırmasına. Bu arada arkadaşlar şimdi biz Bekir'le de bazı danışanlarımızla böyle çok samimi oluyoruz. Dost olduk. Bekir bu arada Amazon tarafına çok fazla da yoğunlaşmamış bir arkadaşımız.
Evet, çok fazla yani işimden dolayı yoğunlaşamıyorum. Vakit ayırabildiğim kadar işte haftada bir gün, iki gün, 4-5 saat bu şekilde vakit ayıraraktan bu ticareti yürütmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü çok herkes muhakkak yoğundur ama benim çok yoğun bir iş hayatım var. Orada da ciddi anlamda sorumluluklarım var. Bu şekilde işimi yürütmeye çalışıyorum. Bu ilerleyen zamanlarda hani daha fazla vakit ayıracağım. Çünkü Retail arbitrajın yanında online arbitrajı da kısa bir sürede olsa yaptım ve oranın güzelliğini de gördüm. Oranın getirisini de gördüm.
Hı hı.
Yakın zamanda sizden aldığım Mastermind eğitimiyle zaten bunun için aldım.
Hı hı.
Online arbitraj tarafını ciddi anlamda geliştirmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Arkadaşlar daha önce de söylediğimiz gibi zaten Bekir retail arbitrajda başarılı bir arkadaşımız. Burada en önemli konulardan birisi tedarik kabiliyeti ve ürünü ucuza bulabiliyorsanız, doğru tedarik zincirinden faturalı bir şekilde ürünü alıyorsanız Bekir'in de ulaştığı gibi 50 bin dolar değil, çok yakın zamanda zaten 100 bin doları da geçecektir. Az önce bir cümle kurdu. Hep bizim söylediğimize istinaden bir cümle oldu aslında. Burada arkadaşlar operasyonu genişletmek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka online arbitraj tarafına geçmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
Burada daha fazla ürün ve daha fazla karlılıklar oluyor. Şimdi bu tarz videoları çekerken de aynı soruları soruyoruz. Bizim reklamımız gibi oluyor ama hani sormak istiyorum.
Tabii ki.
Bizi tercih etmek isteyen insanlar oluyor.
Sıkıntı yok.
Neden bizi tercih ettin Bekir'cim? Aynı zamanda eğitimimizden memnun kaldın mı? Süreç nasıl ilerledi? Hiç sorun yaşamadık demiyoruz. Birçok sorun yaşadık, sen de biliyorsun.
Tabii ki. Süreç nasıl başladı? Geçen sene örnek veriyorum Ekim ayları falan yine tatil dönüşüydü.
Evet.
Hani videolar izlemeye başlamıştım. İşte en doğru eğitimi nereden alırım? Çünkü eğitimsiz olmayacağını bunu çok net bir şekilde anladım izlediğim videolarda.
Evet.
Ve en doğru eğitimi nereden alabilirim diye araştırdığımda birkaç kişiyi, birkaç danışmanı daha doğrusu aradım. Açıkçası konuşmalardan tatmin olmadım.
Hı hı.
Sizin videolarınızı Instagram'dan tesadüfen gördüm. Gördüğüm videolarınızı biraz izledim.
Evet.
Ondan sonra yani bir konuşmak istedim. Konuştuktan zaten 2 gün sonra yanınıza geldim.
Evet, ofise gelmiş.
Ofise geldim, konuştuk. Ben hayatta samimiyete çok inanan biriyim. Bütün hayatımı buna göre kurmuş biriyim. Karşımdaki insanı samimi davranırım çünkü hani içten gelen bir şeydir bu.
Hı hı.
Sizin de samimiyetiniz bana %100 geçtiği için bu şekilde karar verdim ve zaten hemen aynı gün olayımızı başlattım.
Sağ olasın. Süreç içerisinde birçok problem yaşadık.
Tabii ki.
Çözebildiklerimiz oldu. Bazılarını görmezden geldik.
Hı.
Bu ticareti yapmak isteyen arkadaşlara örnek veriyorum. Arkadaşlar retail arbitrajla başlayıp daha sonra operasyonu az önce söylediğimiz gibi genişletmeniz gerekiyor. Ancak bu ticareti yapmak isteyen birçok arkadaşımız var. Biz bu videoları ilham olsun diye onlara çekiyoruz.
Evet. Evet.
Onlara tavsiyelerin nelerdir? Sence kolay bir iş mi? Biz hep söylüyoruz kolay bir iş değil. Bir anda zengin olamayacaklarını da söylüyoruz ama canlı örneği sensin.
Evet.
Doğru planlamayla daha da ileriye gideceksin inşallah.
Dediğiniz gibi doğru sermaye ile ve doğru planlamayla artı doğru eğitimle çok ciddi anlamda yol kat edilebiliyor. Bunun en canlı örneğini işte yaşıyorum.
Tabii.
Yani birebir kimsenin bir şey anlatmasına gerek yok. Çünkü ben birebir yaşıyorum zaten bunu.
Hı hı.
Tavsiyem tabii ki kesinlikle ve kesinlikle bunun eğitimini almadan yani yapamayacaklar da zaten bunu biliyorum.
Evet.
Kesinlikle samimiyetinin geçtiği kişi, yani bu siz olmayabilirsiniz. Herhangi bir şey. Doğru eğitimi verdiğini düşündüğünüz herhangi birisinden eğitim almalarını tavsiye ederim ama burada hani sorunlar aşamasında tabii ki sorunlar yaşadım.
Tabii.
Çok büyük sorunlar yaşamadım bu arada ama Amazon öyle bir platform ki sürekli karşınıza problemler çıkıyor.
Evet.
Burada her seferinde aynı gün olmasa bir gün sonra, aynı saat olmasa 2 saat sonra sağ olsun siz, Burhan Hocam, Onur Hocam, Ferhat Hocam Her zaman destek oldular. Doğru karar verdiğim için kendi adıma mutluyum. Yani URS ailesini seçerek doğru bir karar verdiğim için kendi adıma da bu konuda mutluyum.
Sağ olasın.
Ve ilerledikçe, eğitimi gördükçe sizin vaat ettiğinizin çok çok daha üstünde bir eğitimle karşılaştım ve bundan dolayı ayrıca mutluyum.
Sağ olasın. Çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda videoyu izleyen arkadaşlarımızın merak ettiği konulardan birisi retail arbitrajda defalarca söyledik. 50.000 dolar ciroyu geçtik.
Evet.
Aslında çok da zor değil.
Değil.
Sistematik çalışarak oluyor bu. Bundan sonra retail arbitrajla online arbitraj tarafını harmanlayarak ilerleyeceğiz herhalde.
Evet, kesinlikle.
Hedeflerimiz nedir? Online arbitraj tarafında hani burada mastermind eğitiminden çok da bahsetmemize gerek yok ama orada doğru bir tedarik altyapısı hazırladık. Orada ciroyu arttırdıktan sonra yani Amazon'dan beklentimiz nedir? Normal iş hayatımıza devam edeceğiz mi?
Şimdi çok yoğun ve çok yorucu bir iş hayatımız olduğu için ilerleyen zamanlarda tabii ki oradaki işimi bırakıp tamamen Amazon'a yönelmeyi planlıyorum.
Hı hı.
Bütün planlarımı buna göre kurmuş durumdayım. Hedeflerim arasında öncelikli hedefim günlük 1000 dolar ciro var. Yani bu da aylık 30 bin dolara tekabül ediyor.
Tamam.
Benim şu an kendimce koyduğum ilk hedefim bu.
Hı hı.
1000 dolar ciro aslında büyük bir rakam olarak görünebilir ama ben bunu günden güne yaşadım ve bu ciroları gördüm.
Evet.
Bundan dolayı çok zor olmadığını gördüm.
Evet.
Bunun için şu anlık sürekli ben sürdürülebilir ticareti seviyorum. Hani 1 milyon dolar, 500 bin dolar gibi çok büyük rakamlarla uçmak istemiyorum. Yani bunların olabileceğini de zaten birebir yaşadığım için gördüm ama daha küçük küçük hedeflerle ilerlemek istiyorum. Şu anlık aylık 30 bin dolar gibi ciro beni tatmin edecektir.
İnşallah. %30 karlılık da yeter diyorsun.
Ya 25 de olur hocam.
Bir <laughs> Olur olur, evet. Onun harici arkadaşlara tavsiyelerimizi söyledik. Bundan sonra online arbitraj ve retail arbitrajı harmanladıktan sonra biz birçok arkadaşımıza aynısını söylüyoruz. Private label'ı da ekstra olarak düşünüyor musun? Bu arada Bekir'e sözü vermeden önce arkadaşlar hep söylediğimiz şey, Amazon'da e-ticaret yapıyorsanız ve operasyonunuzu genişletmek istiyorsanız eğer mutlaka ve mutlaka Amerika ve İngiltere şirketi kurmanız gerekiyor. Canlı örneği yine Bekir bir Amerika şirketi kurdu.
Evet hocam.
Konu çok farklı yere geldi. Bundan sonra bir private label hedefimiz var mı?
Var hocam. Aklımda olan birkaç çeşit ürün var.
Hı hı.
Bunu da sizinle paylaştım. Hatta private label eğitimini veren Furkan Hoca'yla da bu durumu ufaktan konuştuk. Bu ama yakın zamanda değil, bir sene sonrasında private label ve Türkiye'de olan birkaç markanın yetkili satıcılığını almak gibi düşüncelerim var, planlarım var.
Hı. İnşallah.
Bakalım kısmet, inşallah düşündüğümüz gibi olur her şey.
İnşallah. O zaman arkadaşlar sizleri de çok sıkmak istemiyoruz. Bekir'in kutlama için getirdiği pastadan da birer tane alalım.
Eyvallah.
Video karşısında da pasta yiyormuş gibi olacağız ama Bekir'le de öyle sözleştik, samimi bir ortam olsun dedik. Arkadaşlar buraya kadar izleyip sabrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hocam, teşekkür etmek istediğim insanlar var hocam.
Tabii.
Bu eğitime başlarken bize her şeyi en ince ayrıntısına kadar gösteren sevgili Burhan Hocama, sonrasında Amerikan şirketimizi kurduğumuzda bizimle ilgilenen Ferhat Hocama, şirket kurulumunda şahıs şirketinden Amerikan şirketimi taşıma işlemini yapan Onur Hocama.
Bir sürü insan var mı?
Ama bunların hepsi teşekkür hak eden insanlar olduğu için, yani benim nezdimde bana göre bunlar hak edildiği için ve bunların hepsinin nezdinde bütün olayı başlatan Cihan Hocam size çok teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Evet. Sağ olasın. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar samimi bir video olsun istedik. Aynı zamanda pasta da yedik. Canınız çektiyse kusura bakmayın. Ofisimize gelirseniz sizlere pasta ısmarlarız bu arada. Bekir'e de çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar herkes kameraya böyle çok alışık olmuyor.
Rica ederim hocam.
Bu arkadaşlarımız da Bekir de sağ olsun kabul etti video çekmeyi. Ona tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek hocam.
Danışmanlıkla alakalı bilgi almak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Kanalımıza da lütfen abone olalım. Hepinize işlerinizde gönülden başarılar diliyorum.